Merhaba arkadaşlar, Pagan Gods App projesine hoş geldiniz. Ben Pagan Gods App projesi Türkçe moderatörü ve genel moderatörü Eren. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuz bir oyna kazan blockchain oyunudur. Oyun WAX ağında, WAX blockchain'inde çalışır. Token'ı olan F U R, F U R token ise Binance Smart Chain ağında çalışır. MetaMask'ten aktarma yapabilir. PancakeSwap ve Inanomo Exchange borsalarından alım satım işlerini yapabilirsiniz. Yine Inanomo Exchange üzerinden kazandığınız F U R'u indirebilir. Oradan U S D T'ye veya istediğiniz herhangi bir blockchain, kripto paraya çevirebilirsiniz. Akabinde istediğiniz borsaya aktarabilirsiniz. Aynı şekilde Inanomo Exchange'e U S D T veya yine aynı az miktarda kesinti yapan T R X yollamak kaydıyla F U R satın alabilirsiniz. Satın aldığınız F U R'u direkt tek tıkla oyuna aktarabilir. Oyun içerisindeki F U R marketten karakterleri, hero'ları, madencileri, ekipmanları satın alabilirsiniz veya aynı şekilde satabilirsiniz. Hemen markete bir göz atalım. Markete baktığımızda düşükten yüksek fiyatlıya göre bir sıralama hemen karşımıza çıkıyor. Bunlar ordinary dediğimiz sıradan nadirlikteki hero'lardır. Tabi bunları filtreleyerek daraltabiliriz. Örneğin unusual dediğimizde işte beş bin dört yüz seksen dokuz F U R demiş mesela Druznik, yeteneği Headache. Bakıyoruz Witch Doctor, takımı heal'leyen, takıma can basan bir özellik. En baştaki Headache rakipleri sersemleten, yani stunlayan bir özellik. Bunların fiyatları daha uygunmuş. Şu Vengeance dediğimiz, e, aldığımız hasarın yüzde ellisini karşı tarafa yansıtır. Bloodsucker kan emici özelliği. Vurduğu hasarın yüzde yüzü vurduğu hasar kadar can doldurur. En popüler yeteneklere baktığımızda bunların Unity ve Curse yetenekleri olduğunu kolaylıkla anlıyoruz. Fiyatlama olarak da fark ediyor. Oyuncular bunları daha fazla fiyatlara listeliyor. Çünkü daha fazla etkililer. Mesela Hive demiş. on iki level bir Hive on bin yedi yüz F U R yazmış vatandaş. Tabi bu nadirlikler devam ediyor. Rare, Epic, Legendary olarak. Legendary var mıdır şu an markette? Yok. Satan yok. Epic. Epic diyoruz. Epic dediğimizde Unity. En düşük miktarda olan şu anda Bear, ayı. Animal ırkından ve oyundaki ırklardan da bahsedeceğiz şimdi. Sirin. Sirin, Sirin Epic'te fazla kalmamış. Un, Unusual'lar markette kaynıyor fakat Epic'ten fazla göremiyoruz. Çünkü Unity ve Curse olarak daralttık tabi. Bunlar en popüler yetenekler. Çok fazla hasar vurdukları için temizleyelim. Madencilerimiz, Lumberjack, oduncular.
Akabinde miner, demirciler. Baktığımızda oduncular şu an daha ucuz gibi görünüyor. Sadece odun şey diyelim, demirci diyelim. Demircilere baktığımızda evet, demircilerin fiyatı biraz daha yükselmiş. Şimdi oyun içeriğine geçelim. Oyun içeriğinde madencilik özelliği arayüzüne geldik. Demir madeni diyoruz. Demir madeninde madencilerim var. Çalışıyorlar. Saatte dört bin beş yüz altmış bir demir üretiyorlar. Odunculara baktığımızda yine oduncularım çalışıyor. Her saat başı gördüğünüz üzere dört yüz elli yedi diyor. dört yüz elli yedi. Bir saat içerisinde dört yüz elli yedi odun çıkarıyor bana. Toplam saatte yine dört bin beş yüz doksan beş odun çıkartıyor. Şu an dengelemiş durumdayım ben üretimimi. Daha önceden demir daha fazla üretmiş olmama rağmen üretimimi dengeleyerek ekipman dövmek için kendime kolaylık sağladım. Ekipman dövmek için Smithy kısmına geliyoruz. Create Tool diyoruz. Hatta bir tane video için sizin için döveyim. Create dedim. Evet, bir tane oduncu ekipmanı, lumberjack ekipmanı çıktı. Ekipmanları bu equipment kısmından put on tool diyerek buradan kartımızı seçerek giydiriyoruz. Şu anda benim boşta madencim olmadığı için onu göstermiyor. Yine game kısmında madencilerimizi level atlatmak için Rune of Wisdom gerekiyor. Bu da bin odun, bin demir gerektiriyor. Her bir rune satın almak için. Level atlatmak için de yine bu H U D kısmına geliyoruz. Buradan istediğimiz hero'ya level up diyerek istediği fur miktarını ve rune miktarını görüyoruz. Mesela altı rune istiyor, yüz altmış dört fur istiyor bir level atlatmak için. Rare Hero'dan bahsediyorum. Daha düşük seviyedeki nadirlikte olanlar için mesela elli beş fur, bir tane de Rune of Wisdom demiş. Mesela bunu atlatalım. Bir rune'um var. Kazma hızı biraz daha artıyor madencimizin. Barak kısmı burada yazdığı gibi level atlama, besleme ve, e, savaş karakterlerini evrimleştirme özellikleri mevcut. Şu anda bu site arayüzünde yok fakat oyun içerisinde zaten evolve, besleme ve level atlama yapabiliyoruz karakterlerimize. Şimdi oyuna geçeceğiz zaten. Hemen geçiyoruz. Oyuna geldiğimizde Pagan Gods uygulamamızı açıyoruz. Google Play Store ve App Store'da bulunuyor oyunumuz. Linklerini de bırakacağım aşağıda. Oyuna girdiğimizde oyunun ana menü arayüzü, altar, Smithy, tavern. Smithy demir dövme binası, o henüz aktif değil. Demir dövme işlemini şu anda App Pagan Gods nokta i o sayfasından yapıyoruz. Altarda yeni hero'lar üretebiliyoruz. Öncelikle tabi hero'larımızdan kurban etmemiz gerekiyor. Kurban ettiğimizde belirli bir miktar, mesela iki yüz altmış beş tane yeşil taş veriyor. Yeşil gem veriyor ya da bizden bin iki yüz tane yeşil gem istiyor. Unusual bir üst nadirlikteki kartı üretmek için.
Onun dışında inventory. Inventory bizim eşya depomuz, çantamız ve takımımızı oluşturduğumuz yer. Inventory'mizdeki hero'ları edit team dedikten sonra bu şekilde kuruyoruz. Takımımızı oluşturuyoruz ve save diyerek kaydediyoruz. Akabinde bir oyuna girelim. Benim takım gücüm şu anda yetmiş iki bin sekiz yüz elli bir olarak görünüyor. Battle dediğimiz zaman burada istenilen takım gücü üç bin, en düşük isteyen savaş modu budur şu anda, Forest. Benim oynadığım seksen bin isteyen Cursed Lands. Şu an deneme yapacağımız için video amacıyla Barrow oynayacağım. altmış bin önerilen takım gücü var. Bunu rahatlıkla kesiyoruz. Aynı şekilde yirmi beş enerjimiz oluyor. Sağ üstte şu an benim yüz beş görünüyor. Fakat etkinlikten kalma olduğu için, etkinlik zamanında satın aldığım için normalde yirmi beşi geçmez enerjiniz. yirmi beşe geldiğinizde kalır. yirmi beşten harcama yaparsanız on dakikada bir enerji dolacak şekilde tekrardan enerjiniz dolabilir. Dolacaktır yani. beş enerji harcayarak şu an altmış bin güç isteyen, e, zorluk modunda savaşacağım. Hero'larımın ırkı human, yani insan ırkından olduğu için renkleri de sarı olduğu için sarı taşları birleştirmeye özel özen gösteriyorum. Çünkü sarı taşları birleştirdiğimde benim hero'larım karşıya hasar vuracaktır. Şu anda mesela sarı taş kalmadı. Kalmadığı zamanda da ne yapıyorum? Tabii ki Candy Crush'ta da olduğu gibi diğer match üç, match üç, yani üç tane eşleştirme de diyebiliriz Türkçesiyle. üç taş eşleştirme oyunlarında olduğu gibi diğer taşları eşleştirerek kendime yer açıyorum. Her dördüncü turda zaten yukarıda turlar yazar. sıfır, bir, iki diye gider. Şu an dördüncü tura geldik. Yeteneklerimi, hero'larımı tıklayarak manuel olarak aktif ediyorum. Manuel olarak aktif ettikten sonra yine yapabildiğim kadar combo yapıyorum. Combo yaptıkça da vuracağım hasar artıyor. İlk etapta hero'larım normal hasarını vurdu. Şimdi de yeteneklerini kullanıyorlar. Her kullanılan yetenek de üzerinde zaten yazdı. Unity Curse olacak şekilde. Çünkü hero'larımın yetenekleri bunlar şu anda. Ve altmış bin seviyesindeki savaşı kazanmış olduk. Karşılığında ne aldık? bin sekiz yüz elli beş Paws aldık. Yani pençe. bin beş yüzde X P aldık. Takıma dağılacak şekilde. Hero başına üç yüz X P düşmüş. Okeyliyoruz. Geldiğimizde bin sekiz yüz elli beş pençenin şu anda bu saatlik havuz diliminde benim hesabıma geldiğini görüyoruz.
otuz yedi dakika dört saniye, otuz yedi dakika iki saniye sonra bu süre sona erdiğinde sağda görmüş olduğunuz sandık açılabilir hale gelecek ve benim topladığım pençeye istinaden saatlik havuzdan pay alacağım. F U R token olarak pay alacağım. Mesela bin sekiz yüz elli beş, şu an beş enerji harcadım. altmış binlik yaptım. Yani benim tahminim, yani önceki oyunlarıma göre yani yaklaşık bin bin beş yüz F U R alırım. Şu anda düşük girdim. beş enerjili girdim. Daha düşük güçte girdim. Daha düşük alacağım. Görmeniz amacıyla, mantıken anlamanız amacıyla söylüyorum. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyeten tavern modunda kampinglere girebiliyoruz. Burada da önerilen güçler var. yirmi bin takım gücü, otuz beş bin takım gücü, elli beş bin takım gücü. Bu takım güçlerine, önerilen takım güçlerine ne kadar yakınsa takım gücünüz, bu kadar kazanma ihtimaliniz artar. Örneğin on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gücünüz var, takım gücünüz var. yirmi binliğe giriyorsunuz. Kazanma ihtimaliniz çok düşük. Ama on bin ise girdiğinizde yüzde elli şansınız var. Ama yirmi bir bin ise ya da yirmi bin bir ise yüzde yüz kazanırsınız arkadaşlar. Mesela benim takım gücüm buradaki en zor olana yetiyor. Buna girdiğim zaman beş enerjim gider. altmış dakikalık bir süresi var. Gönder dediğimde takımım bir saat boyunca bu kampingde savaşır. Kamping bitiminde de onaylayarak oradan kazandığım furu alabilirim.